Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir E A F C yirmi dört Mobile haftasına hepiniz hoş geldiniz. Ödüm ederim. Bomba gibi yepyeni bir haftaya başlıyoruz bakalım arkadaşlar. Kış e, etkinliği geldi. Mükemmel bir etkinlik. Bol bol hediyeler falan olacak. Zor bir hedefimiz var. doksan sekiz olmaya çalışıyoruz. Bakalım doksan sekiz olabilecek miyiz gençler? Daha fazla süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Bir yirmi bin like bekliyorum sizlerden. Yorumlarda siz kimleri çıkarttınız? Bu hafta en iyi, en güçlü çıkarttığınız oyuncu kimdi? Şanslı mıydınız paketlerde? Kaçgen oldunuz? Hepsini yorumlara yardırın. Boom dedik, o reklamımız geldi ve görmüş olduğunuz gibi gençler sizlerle bol bol bu e, Monopoly oyunumuzu oynayacağız. üç bin şeyim var gençler. E, puanım var. Yani belki de dört beş saat sürer. Ama ben böyle kısa kısa sizlerle biraz oynayacağım bugünlük. Arkadaşlar bin geçen etkinlikten verdi. bin Star Pass'lardan verdi. E, bilmiyorum üç bin oldu işte böyle. Bütün o biriktirdiklerimi aldım ve üç bin oldu. Haydi bakalım hocam. Zaten var benim. Niye bundan veriyorsun ya? Sizlerle biraz açacağız bunlardan geçer. Çok bir şey çıkacağını düşünmüyorum. Sizler de yorumlara yazın bakalım kimleri çıkarttınız. iki yüz cevher diyoruz. Haydi hocam gönder hocam. Tamam, iki yüz cevher güzeldir bu arada. Evet gençler, zar attık. dört çıktı. dörtte ne varmış? on bin jeton. Vay arkadaş, çok da lazımdı. Gençler çok zor bir yolumuz var. doksan sekiz olmak inanılmaz zor olacak. Bol bol oyuncular satıp oyuncular almamız gerekebilir. Ama bir türlü başaracağımıza inanıyorum yeni etkinliklerle birlikte para harcayarak falan. Haydi hocam yetmiş beş seksen dokuz. Haydi oğlum. Hop, bu ne ya? Oho, sabaha kadar atarız biz bu zarları. Gençler şurası, bu bura çok hızlı ilerliyor ha. Burayı alırız hemen. Haydi oğlum. Bir attık. Gençler zar atıyor. Oradan o attığınız aynı Monopoly gibi attığınız yerde ne varsa onu alıyorsunuz. Bu satılamayan bir kart, o yüzden sevinemeyeceğim. Ee, Amerika, Santrofor, Austin ve Zardes Armut'u geliyor gençler, satamıyoruz. Haydi bakalım devam ki. Hocacığım zarımızı atalım. Gönder oğlum. Aha dört attık. Orada ne varmış? on bin jeton. Vay arkadaş bu ne ya? Hemen bir zar daha atalım. Aha beş attık. Orada ne varmış? Ono! Güzel. Basma da var. Bol bol buraya gelebiliriz hocam. altı attık. Ne geldi?
on bin jeton. Ve gençler dört defa turladığınız zaman bir tane garanti seksen beş doksan beşlik paket veriyor. Oy, çok iyi yere geldik, bir attık. Hadi hocam şuradan bir Ricard, bir Harry Kane, bir Rodri, hepsi yüz milyon lan. Wirtz'i de çok isterim gençler. Çok güzel bir M O O kartı. Haydi oğlum. Walkout. Haydi hocam. Amerika. Stoper. Ya bu ne ya? Bu ne ya? seksen beş Ragen geldi gençler. bir milyon hayatta gitmez bu. Gideceği üç yüz dört yüz bin. Burayı daha bitirememişiz. Hadi o zaman yolumuza devam. Yolumuza devam gençler. Başla diyelim. Kaç attık? üç. Orada ne varmış hocam? yetmiş beş seksen dokuz. Gönder oğlum. Gönder oğlum. Bas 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 bas. Yakında burayı bitiriyoruz. Hadi hocam. Başladık gençler. dört attık. Çok güzel bir yere geldik. seksen beş doksan beş. Hadi hocam ya. Şuradan bir Rodri, bir Kane, Ricard yıkılsın şuralar. Gençler Ricard da çok istiyorum takımımda. Haydi bakayım. Walkout. Ba- ba- bayrağı bilemedim. M O, Girona. Bu kim ya? seksen sekiz Herrera. Hayatta iki milyona gitmez gençler. Onun gideceği yedi yüz bin falan. üç attık. yetmiş beş seksen dokuz. Hocam şuradan bir seksen dokuz Hacı falan ver la. Evet gençler biraz daha oynayalım. Oradan yeter ya. İyi bir şey çıkarsa ben size bağlanır gösteririm. Haydi hocam. Artık güzel bir olsun. Stoper. State Reims. Abdelhamid geliyor arkadaş. Böyle bir şey olabilir mi ya? Gençler oraya yazdığı paralara bakmayın. Hayatta o kadar etmez onlar. Şimdi herkes çıkarıp markete doldurmuştur bile. Haydi oğlum. seksen üç Morales çöp. yüz yetmiş bin. Hadi hocam nereye geldik? Aha burada şey vardı, güzel basma vardı. Ver hocam, ver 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 ver. Basmamızı da aldık gençler. Şöyle dört attık. yirmi binde. Oha bakın dört tane tur attığımız için gençler hediye paket verdi. Onu da şimdi alırız sizlerle. Haydi hocam şuradan bir seksen dokuz Hacı. Vay arkadaş. Bakın gençler dört tur attığımız için hediye seksen beş doksan beş paketi verdi. Hadi oğlum şuradan bir gençler Ricard yüz milyon, Harry Kane yüz milyon, Rodri yüz milyon. Hadi babalar sözünü tutar. Kim geliyor? Ya bunu ayarlamışlar bunu. Gençler hep çöp çıkıyor ya. Ragen. Ve gençler şimdi sizlerle devam ediyoruz paket açmalarımıza. Haydi hocam. Walkout geliyor. Legend. Hero olmasın lütfen Almanya. Sağ orta sağ. Hero ne ya? Hocam hero verme. Oh. Bunların da hero'ları kış hero'ları da gelmiş. doksan Riken dört milyon altı yüz bin.
Hoş geldin Riken diyoruz gençler. İlk Legend'ımız, güzel kartımız dört milyon altı yüz bin. Çok iyi be, beklemiyordum. Monopoly kasmaya devam ediyoruz gençler. Ödül altıdayız, hadi hocam. Haydi hocam. Sonunda güzel bir walkout olsun hadi ya. İngiltere. Lan Harry Kane mi lan? Aa, anneciğim anne. O gençler, bir an Harry Kane sandım. İngiltere'yi gördüm, forveti gördüm, Harry Kane sandım ama doksan Wilson. on milyon. Herhalde on milyona gitmez de bir beş altı milyona gider, çok iyi be. Ve gençler yeni bir gün, yeni bir macera arkadaşlar. Ben oraları bitirdim. Görmüşsünüzdür, iki üç tane güzel bir şey çıkarttık. Onları da zaten videoya koyacağım. Ee, on beş bin elmas kastım oradan çevire çevire çevire. Aa, gençler beş saat sürdü Monopoly'de param bitirmem. on beş bin elmas kastım. Sizlerle şimdi on beş bin elmaslık paket açacağız. Hadi bakalım. Ama gençler oradan iyi para kastım. beş yüz bin beş yüz bin jetonlar falan da çıktı. Yani güzel, çok be-, beğendim etkinliği. İyi ki bütün paraları biriktirmişim. Evet. Şimdi gençler burada sekiz yüz elmaslık paketlerimiz var. Çok güzel ödüller var. Kış jokerleri temel paketi diyor. Sonra aslında bizim kaptanlardan açmamız lazım. En iyi kaptanlar veriyor. Abi Messi paketlerde de yok. Bu ne la? Nereden çıkartacağız biz bu Messi'yi? Gençler Messi olan bir paket var mı diye bakıyorum. Oy ama altı bin lira ne be? Gençler topluca altı bin lira bir pakete hayatta değmez. Bir çöp çıkarsa kalbimize iner ki ben sizlerle videoda denemiştim, çıkmamıştı. on sekiz bin elmas mı? İnanılmaz rakamlar bunlar. İnanılmaz rakamlar bunlar. Ben sizlere sadece gösteriyorum gençler paketleri. Ben büyük ihtimal kaptanlardan açacağım. Çünkü o artık e, oradan çıkanlar çok pahalıya satılıyor. Bu kış döneminden çıkanlar hep markette dolmuş gençler hepsi. O yüzden şuradan bir şey çıkarırsak ortalık karışır. Daha bunları da açacağız sizlerle gençler. Bayağı biriktirdim bunları da. Hadi şimdi artık. İlk paketimiz seksen beş doksan beş. Görmüş olduğunuz gibi on iki bin biriktirdim. Haydi Division Rivals ödülü hocam, o kadar oynadık. Hadi la. Walkout. Ya İsviçre ne be? İsviçre ne ya? Zakaria geliyor gençler. Çöp çıkarttım. Abi seksen beş doksan beşten seksen beş çıkarıyorum. Şans sıfır ya. Haydi beyler yollayın enerjilerinizi. Walkout. İngiltere.
Sol kanat. Ve Jack Grealish mi? Jack Grealish standart kart veriyor ezik oyun ya. Var mı böyle bir şey ya? doksan doksan beş gençler. Onu açamıyoruz. seksen dokuz doksan beş. Şuna bakın hocam, şuradan bir Ronaldo ver. Bir Ronaldo'muz olmasın mı? Haydi oğlum. Rivals. Almanya ne ya? Almanya ne ya? doksan bir Hoffman geliyor gençler. beş milyon çıkarttık. Millet buradan yüz elli milyonluk oyuncu çıkarıyor ya. Çok şanssızım. Ve gençler yeni bir gün yeni bir macera, görmüş olduğunuz gibi kaptanlar etkinliğinde gençler yüze tamamladık. Ve buradan da artık Brawl Pass şey pasımızı bitirdik. Bilet, bilet pasımızı. Haydi hocam. Şuradan bir bizi uçurursun. seksen dört Savanier ne ya? beş yüz bin ediyor gençler. Ve Keane'imizi artık alıyoruz. Onu da markette bir on milyon falan ediyor arkadaşlar. Bize her kuruş lazım. Hoş geldin Ümidi ailesine. M D O Legend Keane. on iki milyon beş yüz bin. Güzel para. İhtiyacımız olan bir para. Haydi bakalım gençler. Şimdi de şuradan açacağız sizlerle. seksen sekiz, seksen dokuz, doksan bir. Yollayın enerjilerinizi. Walkout. Haydi hocam. Hacı mi? M O O Legend Hacı. seksen dokuz Hacı çıkarıyoruz. Hadi bakayım. Gerisi de çöp zaten gençler artık. Ve gençler bir haftalık yoğun kasma, zorluk zorluk kasma, düşünceler, ticaretler sonunda hazır mıyız? üç, iki, bir, boom! Görmüş olduğunuz gibi doksan sekiz gen oluyoruz. <laughs> Ömrümüzü verdik. Oynadık, oynadık, oynadık. Bastırdık, bastırdık, bastırdık. Hesap kitap yaptık gençler. Yeni dizilişle, yeni oyuncularımızla doksan sekiz gen oluyoruz. İşte bu be gençler, kış etkinliği çok güzel, dediğim gibi bol bol jetonlar falan veriyor, elmaslar falan veriyor. İyi kasabildik. Oyuncu çıkarmasak da parayı iyi kasabildik. Tabi paralı paketlerden de açarak takımımızı güçlendirdik. Öncelikle Ronaldo'muzu doksan sekize bastık. Mbappe'yi sattım gençler. Biraz üzerine para koyup yüz Erling Haaland aldım. yüz Haaland.
Takımımızın ilk yüzlük oyuncusu gençler. yüz Erling Haaland. Aman Allah'ım. Sonra arkadaşlar e, Zidane'ımı sattım. Biraz üzerine para koyup doksan yedilik Zidane aldım. Benimki doksan altı idi. Ee, Barella'yı sattım. Barella'nın parasıyla doksan sekizlik Wirtz aldım. Barella'mız doksan altı idi gençler. doksan sekiz Wirtz aldık. Sonra e, Rodri'mi sattım. Üzerine biraz para koyup yeni gelen doksan sekizlik Rodri'yi aldım. Bunu yüze basabiliyoruz. Bu Rodri kart da çok güzel gözüküyor. Sonra gençler parayı biriktirdim, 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 biriktirdim. Ve görmüş olduğunuz gibi doksan sekiz Legend Rijkaard getirdik takımımıza. O da mükemmel. Tabi Pedri'nin doksan yedi Pedri'yi satıp üzerine para koyup doksan sekiz Rijkaard'ı aldık gençler. Ee, defansımız aynı, bir sağ bekimize doksan dört Dumfries bastım. Bundan bana yirmi tane çıktı gençler Monopoly'de. Hepsini basıp doksan dörde getirdim Dumfries'i. Ve Dumfries'imizi de doksan dört sağ beke koyduk. Ve kaleci dondurmayı aldık gençler. Courtois'ımı sattım. Benimki doksan dörttü. Onu satıp üzerine para koyup doksan altı dondurma aldım. Bir hafta içinde bunları yaptık. Ve doksan sekiz gen oldu. doksan sekiz gen be. Bir mil gençler bir nokta üç yüz on ikilik takımımız var görmüş olduğunuz gibi. Ve e, hayalim tabi gençler Ronaldo, Neymar, Messi'ler falan ama çok zor. Bakalım doksan dokuz olabilecek miyiz gençler, artık işimiz çok zor. Bakın doksan sekiz olmayı bu şekilde başardık sizlerle. Şuradan oyuncularım diyeceğim, görmüş olduğunuz gibi gençler üç yüz milyon, iki yüz elli milyon, yüz on milyon çok değerli oyuncularımız var. Ama gençler şuna bakar mısınız? Messi tamı tamına üç yüz on beş milyon ve doksan beş. Benim oyuncularım doksan sekiz, doksan dokuz o kadar para etmiyor. doksan beş Messi üç yüz on beş milyon. Sakın almayın. İnanılmaz gazık. Yani paranıza yazık. Şuraya bakar mısınız? Benim takımıma bir katkı katacak. doksan sekiz Messi altı yüz kırk iki milyon. Bu ne lan? Böyle saçma şey mi olur? Ronaldo gençler yine bakın mesela. Benim yüz Haaland'ım üç yüz milyon. Ee, üç yüz milyona gençler alabileceğiniz doksan beş doksan altı Ronaldo. yüz Haaland'ı satıp doksan altı Ronaldo alabiliyorum. Bu, bu ne böyle ya?
Yani oyunda isim çok fark ediyor gençler. İlla Ronaldo, Messi diye parası çok pahalı, o yüzden bunlar şimdilik duracaklar. Ee, biz bu şekildeyiz gençler. Ne yaptık ne ettik? Hedefimiz vardı ve doksan sekiz gen olduk. Şimdiye kadar her hafta yükselmeyi başardık. Bakalım haftaya doksan dokuz olabilecek miyiz gençler? İlk yüzlük oyuncumuzu da aldık, Haaland. Daha fazlası süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bol bol bekliyorum gençler. Yorumlara herkes Ümidi Ailesi doksan sekiz gen yazsın. Ve bu zorlu kasma hatırına like'larınızı da yardırın. Buraya koyduğum videoyu izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.